Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün montajını yapmış olduğumuz araç Kia Sportage iki bin on yedi model. Ee, taktığımız cihaz Navix marka Android sekiz sıfır dört gigabayt RAM özelliklerine sahip cihazımız. Ee, ilk önce müşterilerimizin sıklıkla sorduğu sorulardan başlamak istiyorum. Ee, direksiyon kumandamız çalışıyor mu? Evet, direksiyon kumandamız aktif bir şekilde çalışıyor. Ses açma, kısma, parça atlatma, e, telefon cevaplama ve telefon kapatma şeklinde e, aktif şekilde çalışıyor. Siz, dilerseniz size biraz e, cihazın kullanımından bahsedeyim. E, cihazımızda internet bağlantısı, Bluetooth bağlantısı, internetli internetsiz navigasyon, e, telefon ekranı yansıtma gibi özelliklerimiz mevcut. Radyomuzdan başlıyorum. Radyomuzda hızlı kanal geçişleri için yukarıdaki kırmızı çubuğu çekerek dilediğimiz kanalı ayarlayabiliriz. Ya da e, her bastığımızda bir sonraki kanalı otomatik olarak bulacaktır. E, on sekiz tane kanal kaydetme yerimiz mevcut. Kaydetmek iste-, için is-, kaydetmek istediğimiz kanala bir iki saniye basılı tuttuğumuz zaman, e, cihazımız radyo frekansını kaydediyor. Ayrıca bu cihazda, e, D S P sistem mevcut. E, radyomuzu geçiyorum. Müzik ve video menümüz aynı olduğundan dolayı size videodan, e, kullanımını göstereceğim. Ekranı sola doğru kaydırdığımızda cihaz hafızası, U S B'yi taktığımız zaman U S B kısımlarımız burada gözükecektir. Klasörü seçtikten sonra ekranı bu sefer sola doğru kaydırdığımızda cihazın, e, içindeki müzikleri liste halinde gösteriyor. Ve buradan, e, seçim yapabiliyoruz. Aynı zamanda direksiyon kumandamız da yine burada aktif bir şekilde çalışıyor. E, cihazımızda dört çarpı elli MOSFET ses çıkış mevcut. Onu da şu şekilde göstereyim ses kalitesini size. Gördüğünüz gibi, e, cihazımızın ses çıkışları gayet güçlü ve orijinal teybine göre yüzde otuz yüzde kırklık ses kalitesinde net bir artış mevcut. Dediğim gibi bu cihazda, e, navigasyon var demiştim. İki ayrı navigasyonumuz var. İnternetli kullandığımız ve internetsiz kullandığımız. İnternetsiz kullandığımız navigasyon için navigasyon kısa yoluna bastığımız zaman navigasyonumuz açılıyor. Bunu, e, kullanabilmek için açık adres bilmek zorundayız. Çünkü, e, kapalı devre çalışan bir navigasyon programı bu. Kullanım için sağ alt köşeye basıyoruz. Yeni rota diyoruz. Adres kısmına gideceğimiz yerin açık adresini yazdıktan sonra şehre git dediğimiz zaman navigasyonumuz bizi görüntülü ve sesli olarak uyarmaya başlıyor. Çıkış yapmak için de sağ alt köşeye basıp en alttan çıkış kısmından çıkış yapıyoruz.
E, cihazımızda Bluetooth özelliğimiz var. E, bağla, e, cihazımızı bağladığımız zaman rehber paylaşımı yapabiliyoruz. Numaratörle arama yapabiliyoruz. Ve e, rehberimizi paylaştığımız zaman biz rehberimizde kayıtlı olan kişiler cihazda arama yaptığı zaman ismiyle gözüküyor. Ve direksiyon kumandamızdan da bunu cevaplayabiliyoruz. Aynı zamanda bu cihazda Bluetooth müzik özelliğimiz de var. Bluetooth müzik kısmına girdiğimiz zaman e, telefonumuzda izlediğimiz videoların veya dinlediğimiz müziklerin sesini aracımıza aktarıyoruz. Ee, onun haricinde internet bağlantısı da var bu cihazda. Ayarlar kısmına giriyoruz. A V internet kısmından kablosuzdan internet bağlantımızı sağlıyoruz. İnternet bağlantısı sağladıktan sonra kullanabileceğimiz uygulamalar: Google Chrome'da gezinti yapabiliriz. Ee, Google Maps'i kullanabiliriz. Onun haricinde YouTube'da video izleyebiliriz. Yandex navigasyonu kullanabiliriz ve e, internetini paylaştığımız telefonun ekranını bu cihaza yansıtabiliriz. E, kullanacağımız uygulama Easy Connect. Telefonunuzun Android veya iOS olması fark etmez. E, iki cihazın da ekranını tam olarak yansıtabilirsiniz. E, siz de aracınızda böyle bir multimedya keyfi sürmek isterseniz bizimle iletişime geçin. Dilerseniz e, bu cihazların teknik özelliklerini inceleyebileceğiniz w w w nokta e m r garage nokta com nokta t r adresinden ürün özelliklerini inceleyebilir. Aynı zamanda ürünlerimizi satın alabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.
Yeniden geri ver.